Bu bölümde iş ekipmanlarında bulunması gereken asgari gerekleri inceleyeceğiz. Amaç, tüm makinelerin ve ekipmanların güvenli çalışmasını sağlamak, olası riskleri önlemek ve çalışanların sağlığını korumaktır. Bu ek, yönetmelikte belirtilen hükümler dikkate alınarak hazırlanmıştır. Burada anlatılan gerekler, iş ekipmanlarında aranması gereken temel güvenlik kurallarıdır. Yani her makine, her cihaz, her iş ekipmanı bu kurallara uygun olmalıdır. Her ekipmanda mutlaka kumanda cihazları bulunur. Bu kumanda cihazları, operatörün kolayca görebileceği, fark edebileceği ve tanıyabileceği şekilde olmalıdır. Gerektiğinde işaretlenmeli, renkli ya da sembollerle belirtilmelidir. Kumandalar, mümkün olduğunca tehlikeli bölgenin dışında olmalıdır. Operatör, cihazı kullanırken ek bir tehlikeyle karşılaşmamalıdır. Ayrıca kumanda kolları veya düğmeler, istem dışı hareketlerle kazaya yol açmayacak şekilde tasarlanmalıdır. Operatör, ana kumanda yerinden tehlike bölgesini görebilmeli ve çalıştırmadan önce orada kimsenin olmadığından emin olmalıdır. Bu mümkün değilse, makine devreye girmeden önce otomatik sesli ve ışıklı ikaz sistemi çalışmalıdır. Makinenin çalıştırılması veya durdurulması sırasında risk altında kalabilecek çalışanlar varsa, onlara yeterli zaman ve güvenlik tedbirleri sağlanmalıdır. Kumanda sistemleri ise sağlam, güvenilir ve olası arıza veya bozulmalara karşı dayanıklı seçilmelidir. İş ekipmanlarının çalıştırılması ancak bilerek ve isteyerek kullanılacak kumandalarla mümkün olmalıdır. Yani makine kendiliğinden çalışmaya başlamamalıdır. Bu kural şu durumlarda da geçerlidir. Makine herhangi bir sebeple durduktan sonra tekrar çalıştırılacaksa, hız, basınç gibi çalışma koşullarında önemli değişiklikler yapılacaksa. Ancak otomatik çalışan makinelerde normal program akışındaki tekrar çalışmaya başlama durumu bu kuralın dışındadır. Her makinede tüm sistemi güvenle durdurabilecek bir düzen bulunmalıdır. Çalışma yapılan her noktada gerekirse sadece bir kısmı, gerekirse tümü durdurulabilmelidir. Durdurma sistemleri her zaman çalıştırmadan öncelikli olmalıdır. Yani önce makineyi durdurmak mümkün olmalı, sonra yeniden başlatmak. Makine veya tehlikeli parçaları durduğunda enerji akışı da kesilmelidir. Eğer ekipmanın tehlike seviyesi veya normal durma süresi gerekiyorsa, mutlaka acil durdurma sistemi olmalıdır. Bu sistem, operatörün ve çalışanların hayatını kurtarabilecek en kritik unsurdur. Ekipmandan parça fırlaması veya düşme riski varsa, uygun güvenlik önlemleriyle korunmalıdır.
Gaz, buhar, sıvı veya toz çıkarma ihtimali olan makineler, bu maddeleri kaynağında emebilecek ya da dışarı çekebilecek sistemlerle donatılmalıdır. Gerekli durumlarda makine ve parçaları uygun yöntemlerle sabitlenmelidir. Bu, makinenin çalışırken kaymasını, devrilmesini veya parçalarının kopmasını önler. Çalışanlar açısından tehlike oluşturabilecek kırılma, kopma veya dağılma riski varsa, buna karşı da uygun tedbirler alınmalıdır. Eğer bir makinede hareketli parçalar kazaya yol açabilecekse, mutlaka koruyucu düzenekler kullanılmalıdır. Koruyucular şu özelliklere sahip olmalıdır. Sağlam ve dayanıklı olmalı, yeni bir tehlike yaratmamalı, kolayca çıkarılamamalı. Tehlike bölgesinden yeterince uzak olmalı, görülmesi gereken noktaları engellememeli, bakım, parça değiştirme gibi işlemleri yaparken çıkarmaya gerek kalmamalıdır. Makinenin çalışılan ve bakımı yapılan bölgeleri yeterli şekilde aydınlatılmalıdır. Çok sıcak veya çok soğuk yüzeyler çalışanların temasını engelleyecek şekilde korunmalıdır. Makine üzerindeki ikaz sistemleri kolayca fark edilebilir ve anlaşılabilir olmalıdır. Ekipmanlar sadece tasarlandığı ve üretildiği amaçlar için kullanılmalıdır. Yanlış kullanım hem iş kazalarına hem de arızalara yol açar. Bakımlar, makine tamamen kapalı ve enerjisi kesilmiş haldeyken yapılmalıdır. Bu mümkün değilse, gerekli güvenlik önlemleri alınmalı ya da bakım tehlike bölgesinin dışında yapılmalıdır. Bakım defteri olan makinelerde tüm bakım işlemleri günü gününe işlenmelidir. Elektronik ortamda, güvenli elektronik imza ile yapılan kayıtlar da geçerlidir. Enerjiyi kesmeye yarayan araçlar kolayca görülebilir ve tanınabilir olmalıdır. Enerjinin tekrar bağlanması çalışanlar için risk oluşturmamalıdır. Ekipmanlarda güvenliği sağlayan işaret ve ikazlar bulunmalıdır. Çalışanların üretim, bakım veya ayar işleri yapacakları yerlere güvenli bir şekilde ulaşmaları sağlanmalıdır. Makinenin aşırı ısınması, yanması veya gaz, toz, buhar gibi maddelerin yayılması ihtimaline karşı koruma önlemleri olmalıdır. Her ekipman, kullanılan veya depolanan maddelerin patlama riskine karşı güvenli olmalıdır. Son olarak, tüm iş ekipmanları çalışanları elektrik çarpmasına karşı koruyacak şekilde tasarlanmış olmalıdır. Gördüğünüz gibi, iş ekipmanlarında bulunması gereken asgari gerekler oldukça ayrıntılıdır. Ancak hepsinin temelinde tek bir amaç vardır: çalışanların güvenliğini sağlamak ve iş kazalarını önlemek. Her makine, her cihaz, her ekipman bu şartlara uygun olduğunda hem iş verimliliği artar, hem de güvenli bir çalışma ortamı sağlanır.